Butirik asitin bizim vücut organ sistemlerinde neler yaptığına bakacak olursak aslında birçok organı etkilediğini görüyoruz. Butirik asitin hem böyle hücre içerisinde bir takım sinyal yolaklarıyla mesela karaciğer içerisindeki yağ miktarını azaltıyor, insülin sensitivitesini arttırıyor. Efendime söyleyeyim damarlarda efendim burada kolesterolün birikmesini, o plakların oluşumunu azaltıyor. Nitrik oksit salgılayarak genişlemesini sağlıyor. Bu damarların özellikle. Kalp üzerine olumlu etkileri var. İnflamasyonu azaltıyor kalpte ve kalp fonksiyonlarını iyileştiriyor. Sinir sistemi üzerine özellikle çok önemli özellikleri var. O da mesela iştah azaltıcı, vagus sinir aktivitesini iyileştiriyor ve düzenliyor. Bu da çok önemli bir konu. Özellikle hassas bağırsak sendromu için ve sempatik sinir sisteminin remodelingini oluşturarak kan basıncını düşürücü etkisi var. Bağırsaklar üzerine en önemli etkilerden bir tanesi bağırsak geçirgenliğini azaltıyor. Yani bağırsağı sağlamlaştırıyor. Bağırsak içinde yaşayan mikrobiyotayı iyileştiriyor. Endotoksemi yani toksik maddeleri azaltıyor. GLP-1 hormonunu arttırıyor. GLP-1 nedir? GLP-1 bugün piyasada eczanelerde olan obezite için kullandığımız iğneler. Yani hani biliyorsunuz bu şişmanlık için çıkarılan iğneler var şu anda eczanelerde ve tüm dünyada çok popüler. Bu iğnelerin içerisinde GLP-1 var. Tokluk hormonu çünkü. Kolesterol alımını azaltıyor bağırsakta. Yağ dokusunda ne yapıyor? Bakın yağ dokusunda da birçok işlevi var. Butirik asit burada leptin ve adiponektini arttırıyor. Bu da yağların depolanmasını azaltıyor. Termogenezi, ısıyı arttırarak yağların azalmasını sağlıyor. Adipogenezi arttırıyor. Lipolizi arttırıyor veya genizi arttırıyor. Bunlar biraz duruma göre ayarlıyor. Vücudun durumuna göre yağ dokusunu ayarlıyor. Ama benim için çok daha önemli bir şey daha var burada. İmmün sistem üzerine olan etkisi. Bağışıklık sistemimiz kendisi devasa bir organ ve anlaşılması çok zor bir organ. Yani 2 kere 2'nin 4 etmediği bir yer bağışıklık sistemi. Kafamızı hala çok karıştıran ve bilmediğimiz milyonlarca şey olan bir organ. İmmün sistem üzerine şöyle bir etkisi var. Özellikle T helper 17, T helper regülatuar dengesi. Bu şimdi biraz karışık gelebilir size ama TH17 yolağı özellikle son yıllarda otoimmün hastalıklarda, işte sedef hastalığı, Crohn hastalığı, Romatizmada, şunda bunda çok önemli bir yol. İmmün sistemin bu yolağını iyileştiriyor. Yani TH17 ile T regülatör hücre dengesini tekrar sağlıyor. Bu nedenle immün sistem üzerine de olumlu bir etkisi var. Buna benzer etkileri burada da tekrar etmek istemiyorum. Birçok organ sistemi aynı şekilde. Sadece burada pankreastaki insülin sekresyonunu arttırdığı yine gösterilmiş. Akciğerde astım gibi alerjik reaksiyonları azalttığı gösterilmiş. İmmün sistem üzerine olan etkileri daha detaylı burada bilimsel çalışmalarda gösterilmiş. Beyin üzerine çok enteresan bir etkisi var. Nörogenezi arttırıyor, tokluğu arttırıyor. Yani beyindeki inflamasyonu azaltıp beynin tamiratını hızlandırıyor. Bu da Alzheimer, demans gibi hastalıkları engelleyebileceği, azaltabileceğini gösteren, yani bağırsakla beyin ekseni dediğimiz, bağırsakla beynin konuşması üzerine olumlu etkisi olan bir kısa zincirli yağ asiti olduğunu bize gösteriyor. Tip 2 diyabet üzerine nasıl etkileri var? Yani şeker hastalığının patogenezinde, oluşum mekanizmalarında peki nasıl etkisi var? Butirik asit burada özellikle biraz önce söylediğim gibi GLP-1 hormonunu arttırarak hastanın kilo almasının önüne geçiyor. Yani bir süre sonra tokluk hormonu daha ön plana geçiyor. İnsülin artışı ve glukagonda azalma yaparak kan şekerini dengeliyor. Karaciğerden şeker salınımını azaltıyor ve depolanmasını arttırıyor şekerin. Bu da gene kan şekerini azaltıyor tabii. Kaslara gene şekerin girişini hızlandırıyor. Kullanılmasını hızlandırıyor kaslarda şekerin ve yağ dokusunda da GLUT4 dediğimiz bazı reseptörler var. Onları artırarak şekerin kullanılmasını ve yağların dengeli halde tutulmasını sağlıyor vücutta. Butiratın mesela insan çalışması var. Konu geldiği için burada anlatıyorum. Gestasyonel diyabet diye bir şey var. Gebelikte ortaya çıkan şeker hastalığı. Gebelikte ortaya çıkan şeker hastalarında görülmüş ki şeker hastalığı çıkan ve çıkmayanlarda butirik asit seviyesinin farklı olduğu görülmüş bunların kanlarında ve görülmüş ki özellikle şeker hastalığı gelişenlerde butirik asitin daha düşük olduğu her aşamada gösterilmiş durumdadır. Yani butirik asitin yeterli sentezlendiği gebelerde şeker hastalığı, gebelik şekeri oluşmuyor gibi görünüyor. Gene çok güzel bir çalışma, 2024'te yayınlanmış olan bir çalışma. Fruktoz biliyorsunuz çok zararlı bir şeker. Fruktoz aslında zararlı değil, o da yanlış anlaşılıyor. Meyveden aldığımız doğal fruktoz çok alınmazsa, dengeli alınırsa çok zararlı değil. Ama bizim bahsettiğimiz fruktoz yapay fruktoz. Glukoz şurubu dediğimiz fruktoz. O fruktoz yağlı karaciğer hastalığı yapıyor. Bir parantez açayım burada, slaytlarımda yok ama bu bir toplum sağlığı sorunu olduğu için sizinle hemen paylaşmam lazım.
Çağımızın en tehlikeli hastalığı yağlı karaciğer hastalığıdır. Şu anda başımızın ciddi bir şekilde belası, sadece bizim değil, dünyanın başında büyük bir sıkıntıdır. Yağlı karaciğer hastalığı şöyle bir şey, hiçbir belirti vermiyor. Karaciğer yağlanıyor. Tabii bu yağlar bir süre sonra iltihaplı yağlanmaya dönüyor. Yıllar sonra, 10-20 yıl sonra siroza dönüyor. Evet, siroz oluyor ama hasta bunu fark etmiyor. Hatta bir de kanser oluyor, karaciğer kanseri. Bugün karaciğer naklinin ve sirozun en önemli nedeni son 5 yıldır karaciğer yağlanması bütün dünyada. Artık hepatit B, hepatit C değil. Onları bulduk tedavisini. Aşı yapıyoruz filan, artık onlar pek önemli değil. Ama karaciğer yağlanmasıyla başa çıkmak mümkün değil. Ve üzücü olan haber, dünyada da en önde biz geliyoruz. Avrupa'da ilk sıradayız. Dünyada da belki de ilk 5 içerisindeyiz. Kapadokya'da bizim 3 yıl önce Türk Gastroenteroloji Derneği'nin yaptığı bir ultrason çalışmasında Türkiye'de yağlı karaciğer sıklığının %60 ila 65 olduğunu bulduk. Amerika'da bu oran %25, Avrupa'da %25, %30 civarında. Yani bizde %60'lara varmış. Her iki kişiden birinin karaciğeri yağlı. Bu da bizim toplum olarak kendimizi gözden geçirmemiz gerektiğini ortaya koyuyor. Yeri gelmişken bununla ilgili güzel bir çalışma var. Butirat acaba bu yağlı karaciğer hastalığına iyi geliyor mu? Evet, çok iyi geliyor. Bununla ilgili çok güzel çalışmalar var. Mikrobiyotayı remodeling yaparak, yani bağırsak bakteri yapısını olumlu yönde değiştirerek ve biraz önce slaytlarımda gösterdiğim bir takım olumlu hormonlar aracılığıyla gerçekten de karaciğer yağlanmasına etki ettiği gösterilmiş. Bu bir fare çalışması, özür dilerim, farelerde yapılan bir çalışmaydı bu. Burada daha detaylı bakılmış, tabii hayvanlarda yapılan bir çalışma olduğu için tüm farelerin işte hem karaciğerlerine hem böyle tüm metabolitlerine kanda bakılmış, çok ayrıntılı bakılmış ve sonuçta GABA denilen bir maddenin üretimini arttırarak, butirik asit verildiğinde GABA üretimini arttırarak yağlı karaciğeri azalttığı gösterilmiş.